üç dokuz Kasım Organ Bağış Haftası'ydı. Biz de bu haftanın e, dolayısıyla alanında uzman bir ismi bugün stüdyomuzda ağırlıyoruz. Karaciğer yetmezliğini, karaciğer naklini ve Türkiye'de organ bağışının durumunu konuşacağız. Bu konuda bize Memorial Ataşehir Hastanesi Genel Cerrahi ve Organ Nakli Bölümü Başkanı Profesör Doktor Yalçın Polat bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sizlere hemen iletişim bilgilerimizi anımsatmak istiyorum. Sağlığım için her şey a t v avrupa nokta t v adresinden mail atabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki yedi yüz üç otuz iki on iki, sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç. Arzu ederseniz bize Facebook, Twitter adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Programla ilgili tüm videoları da burada izleyebilmeniz mümkün. Organ Bağış Haftası'nı geride bıraktık. Aslında ne yazık ki Türkiye'de pek çok şey sadece haftalarda, günlerde hatırlanıyor. Aslında Türkiye'nin sadece bir günle, bir haftayla anımsanacak kadar küçük bir sorun mudur bu? Yoksa Türkiye'de organ bağışı aslında konusunda kat edilmesi gereken bir yol var mıdır?
Ee, çok önemli bir noktaya temas ettiniz aslında.
Hı hı.
Organ bağışının artmasındaki en önemli faktörlerden biri de bu konuyu gündemde tutmak. Yani batılı ülkelerde, bu organ bağışının çok olan ülkelerde hep bu yapılıyor zaten. Medyaya, iletişime çok önemli görevler düşüyor. Yani sadece bizim ameliyatları yapmamız yeterli olmuyor. Bunun bir şekilde bilinçlendirilmesi gerekiyor. İşte eğitim, diğer ayağı bir şekilde bunu gündemde tutmak. Bunları da sizlerle yapıyoruz.
Şimdi tabii ki bu programın e, ve bu tür programların elbette organ bağış oranlarının artmasına katkısı oluyor. Ama ben biliyorum ki e, sizin gibi değerli e, hekimler de önemli projelere imza atıyorlar. Siz aynı zamanda Organ e, Nakli Bilinçlendirme ve Geliştirme Derneği'nin de başkanısınız.
Evet.
E, ve bu dernekte aslında çok güzel e, bilinçlendirici, bilgilendirici projelere de imza atıyorsunuz. E, bu sayede hatta ünlü isimleri de projelere dahil edip topluma mesajlar vermelerini sağlıyorsunuz. E, ünlü isimlerle verilen mesajların topluma sizce nasıl bir katkısı oluyor?
Şimdi e, önemli bir konuyu tanıdık bir yüzden, tanıdık bir kişiden, e, önemli bir kişiden duymak çok daha anlamlı oluyor. O zaman insanlarımız daha çok kabulleniyor. Çünkü organ nakli aslında bir mozaik.
Bu mozaikte her rengin, her tonuna ihtiyacımız var. Yani sanatçılara da, sporculara da, e, bürokraside de, siyasette de insanlara da ihtiyacımız var. Yani bunun tanıtılması gerekiyor. Herkesin bu konuya, toplumun her kesiminin bu konuya sıcak baktığı mesajının verilmesi gerekiyor. Bütün bunlar aslında hastalarımız için. Çünkü organ naklinde dünyada ve Türkiye'deki problem yeterince organ bulamamak. Türkiye'nin de sorunu bu. Yani biz yeterince kadavradan organ nakli yapamıyoruz. Gerçekten sayılarımız çok düşük. Normal olması gerekenin beşte birleri, altı birlerindeyiz. Dolayısıyla bunu artırmamız gerekiyor. Türkiye'de hep canlı vericili organ nakilleri yapıyoruz. Çok da başarılı yapıyoruz. Ama asıl hedef organ naklinin temel felsefesi kadavradan organ nakli yapmaktır.
Şimdi e, oran olarak e, bizle paylaşabilir misiniz? Örneğin Türkiye'de e, karaciğer nakli konusunda kaç kişi sıra bekliyor? Böbrek nakli için kaç kişi sıra bekliyor? Ve bu sıra bekleyen hastaların, özellikle de karaciğer hastalarının ne kadarı yaşamını yitiriyor bir organ beklerken?
Ee, Sağlık Bakanlığı'nın verilerini biz sürekli onlar da bizlerle paylaşıyorlar. Yaklaşık yirmi beş bin kayıtlı hasta organ bekliyor. Bunların önemli bir kısmı böbrek. Yani yaklaşık yirmi iki bin civarında böbrek bekleyen var. iki bin iki bin beş yüz civarında da e, karaciğer, kalp, e, akciğer ve diğer dokular organ nakillerini bekleyen hastalarımız var. Ama bu gerçek rakam değil. Türkiye'de elli beş bin ila altmış bin diyalize giren hastamız var. Bunların yüzde kırkının, yüzde altmışının organ nakli yapılabileceğini düşünsek bu sayının çok daha fazla olduğunu göreceğiz. Yani insanlarımızın hepsi kayıt olmuyorlar. Organ nakli yaptırmak için kayda girmiyorlar. Birincisi bu. Karaciğer için tahmin edilen rakam Türkiye'de sekiz ila on bin karaciğer nakli yapılması gereken hasta var. Bu önemli bir sayı. Ama biz ne kadar yapabiliyoruz? Yıllık totalde baktığımız zaman Türkiye'de dört bin civarında organ nakli yapıyoruz.
O zaman sekiz on bin dediniz. Organ nakli deyince dört bin tümünü söylüyorsunuz.
Tümünü, tümünü söylüyorum. Karaciğer bin iki yüz civarında yapılıyor. Aslında bu geçmişe baktığımız zaman çok iyi rakam. Biz son on yılda çok büyük atılımlar gerçekleştirdik aslında. Burada devletimizin de çok büyük katkısı var. Çünkü kamuda da olsa, özelde de olsa e, sosyal devlet olmanın gereği bütün bu hastalarımızın giderleri devlet tarafından karşılandı. Dolayısıyla organ naklindeki bu kadar gelişmenin, çok yapmanın, çok hastaya ulaşmanın devlet politikamızın da bir etkisi olduğunu mutlaka düşünüyoruz.
Şimdi Türkiye'ye organ nakli olmaya herhalde yurt dışından da hastalar geliyor. Biraz bu konuda bilgi verebilir misiniz? Örneğin en çok hangi ülkelerden organ nakli olmaya hastalar geliyorlar ve prosedür nasıl işliyor?
Ben tersinden isteseniz söyleyeyim. Artık eğitim almak için yurt dışından doktorlar Türkiye'ye geliyor.
Bu da Türk tıbbının nereye vardığını gösteriyor.
Evet, Amerika'dan benim yanıma eğitim almak için gelecek uzmanlar var.
Hı hı.
Yani bizim yirmi yıl önce, on beş yıl önce oraya gidip eğitim aldığımız ülkeler artık bizden bu konuyu öğrenmeye geliyorlar. Bu çok güzel bir şey aslında ülke için. Hastalarda da öyle. Artık yurt dışına giden hasta sayısı hemen hemen hiç yok gibi. Ama yine on beş yıl önceye düşündüğünüz zaman Türkiye'de yapılan karaciğer nakli sayısı belki kırklı ellilerdeydi.
Geri kalan hastalarımızın çok az bir kısmı, yani üç beşi yurt dışına giderdi. Geri kalan hastalar burada kaderiyle baş başa kalırdı. Hayatlarını kaybederlerdi. Ama bugün öyle değil. Bakın bin iki yüz civarında karaciğer nakli yapılıyor Türkiye'de bugün, yılda. Bu çok önemli bir rakam. Biz arzu ediyoruz ki çok daha fazla yapalım, çok daha fazla hastamıza ulaşalım.
Hı hı.
Ama insanlarımız da bize katkıda bulunsun. Yani organ bağışına sıcak baksınlar. Çünkü hayat kurtarıyoruz.
Organ, hı hı.
Onlar da buna yardımcı olmuş olacaklar.
Organ bağışının önünde engel teşkil eden ne gibi e, ön yargılar var ya da organ nakliyle ilgili yanlış bilinenler var? Çünkü yıllardan beri e, pek çok organ nakliyle e, hayatın kurtulmasına vesile oldunuz, kanal oldunuz. Ama pek çok ailenin de bir yanda dramını da yaşadınız. Ne tür e, ön yargılar yaşıyorsunuz?
Şimdi e, şunu kesinlikle söylemem gerekiyor. Birinci ve temel konu şu. E, insanlarımızın organ bağışı yapabilmesi için sisteme ve bizlere güvenmesi gerekiyor. Yani sağlık çalışanlarına, ekiplere ve Türkiye'deki bu mevcut sisteme güvenmeleri gerekiyor. Bunun için de ya bizlere gelecekler, çok detaylı bilgiler alacaklar, ya Sağlık Bakanlığımızın organ nakli şubesinden çok detaylı bilgiler alacaklar ki doğru bilgiye ulaşsınlar. Hani dolaşan haberlerin çoğu yanlış belki. Bir güven duymaları şart.
Peki bir e, diyelim ki karaciğer nakli oldu. Sözünüzü mü kestim? Bir şey söyleyecek miydiniz?
Hayır. Devam edelim.
E, karaciğer nakli oldu bir kişi. E, kısmi karaciğer nakli, yani ya canlıdan vericisi var ya da kadavradan. Bir karaciğerin ortalama ömrü ne kadardır acaba?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir yıllık yaşam beklentisi e, bu yüzde doksanlar civarında Türkiye'de. Benim rakamlarım, yani merkezimin rakamları yüzde doksan iki. Ortalaması, dünya ortalamasını konuşacak olursak batılı ülkelerde yüzde seksen sekiz, yani yüzde seksen beş ile doksan bu başarı kabul ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de bu rakamlar çok üstte. Yani biz bu işi çok iyi yapıyoruz. Bir yıllık için konuşuyorum. Ama biz bu hastaların önemli bir kısmını nakil yapmazsak bir yıl içerisinde kaybediyoruz.
Hı hı.
Birincisi bu. Beş yıllık yaşam e, sürvilerine, yani oranlarına baktığımız zaman yüzde yetmiş beşler, yüzde seksenlere varıyor.
Hı hı.
Daha sonrasında ha, eğer kişi sağlığına dikkat ederse, kontrollerini yaptırırsa belki bu yirmi beş otuz seneye kadar gidiyor.
Organ naklinin başarısını etkileyen bir takım faktörler var mı? Bir kişi karaciğer nakli oldu. Ee, bunun sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyor kişinin? Çünkü kendine iyi bakarsa dediniz.
Evet. Organ nakli çok özel bir tedavi şekli. Ee, biz kendisine ait olmayan bir organı veya bir organ parçasını onun üzerinde çalışır durumda tutmaya çalışıyoruz. Elbette ki ameliyat zor. Teknik olarak bunları yapmak e, özellik istiyor. Bunları başardıktan sonraki dönem e, hastanın bizimle yakın e, temas içinde olması gerekiyor. Kontrollerini yaptırması gerekiyor, ilaçlarını kullanması gerekiyor, sağlığına eskisinden çok daha dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani biz hiçbir zaman organ nakli yapmak istemiyoruz. Aslında sağlıklıyken organlarımızın kıymetini bilelim, hiç organ nakline gitmeyelim. Ama bir organ nakli olmuşsak da onu çok daha kıymetini bilelim. İlaçlarımızı zamanında kullanalım. En ufak bir problemimizde merkezlerimize ulaşalım. Bunlar önemli. Ama biz o organın orada çalışabilmesi için temelde bir takım ilaçlar kullanıyoruz. Bu da bizim vücudumuzun savunma sistemini daha aza indiren ki o organ reddini önleyen ilaçları kullanıyoruz. Bunların bir takım yan etkileri olabilir. Ama iyi bir takiple, iyi bir yönetimle bunların üstesinden gelinebilir.
Şimdi az önce önemli bir konuya vurgu yaptınız. Aslında biz hani öncelikle kişinin kendi sağlığını korumasını isteriz. Hani eğer kendi sağlığını korursa organ nakline gerek kalmaz dediniz. O zaman biraz risk faktörlerini konuşalım. Öncelikle bir akut bir de kronik karaciğer yetmezliği deyimi var. Bize bunu bir açar mısınız? Akut nedir, kronik nedir?
Akut karaciğer yetmezliği şöyle tanımlanıyor bizim e, tıp dünyamızda. Daha önceden bilinen bir karaciğer yetme, rahatsızlığı olmayan kişide hızlı bir şekilde gelişen karaciğer yetmezliği bulguları olarak tanımlanıyor. Yani öncesinde hastanın karaciğerinde herhangi bir rahatsızlık yok. Ama kronik karaciğer hastalıklarında ise bir takım etiyolojik dediğimiz nedensel faktörler var. İşte bunların başında Türkiye'de ve dünyada da böyle kronik hepatit B'ler, hepatit C'ler, alkol kullanımı, bir takım metabolik hastalıklar özellikle kronik karaciğer yetmezliğine neden oluyor.
Hı hı.
Akut karaciğer yetmezliğinde ise çok daha farklı olay. Örneğin şu ara çok gündemde olan, özellikle yağmurlu, yağışlı ilkbahar ve sonbahar aylarında gördüğümüz mantar zehirlenmeleri.
Hı hı.
Bu mantarlarda özellikle bir takım toksinlerin yenildiği zaman özellikle karaciğer üzerinde çok önemli toksik etkileri var. Hızlı bir şekilde akut, biz buna fulminan yetmezlik diyoruz. Bu tabloya sokup hastaları kaybediyoruz. Veya karaciğer nakli yapıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir takım tablolarla karşılaşabiliyoruz. İkincisi ilaçlar çok önemli bir faktör. Akut karaciğer yetmezliğinde. Bunlar çok basit bir grip için kullandığımız ilaçta bile olabiliyor.
Hı hı.
Yani asetaminofen dediğimiz bir takım maddelerin bir tek dahi doz almakla dahi akut karaciğer yetmezliğine sokup hayati tehlike oluşturduğu durumlar var.
Peki ağrı kesiciler için de herhalde değil mi aynı risk var?
Evet. Evet.
Çünkü toplum olarak en ufak bir ağrıda hemen ağrı kesici alan insanlarız biz. Ağrı kesicilerin bilinçsizce alınması karaciğeri nasıl etkiliyor?
Yani şimdi toplumda çok sık kullandığımız ilaçlar bunlar. Kullanmayın demek yanlış olur bunları ama mutlaka bir doktor kontrolünde.
Hı hı.
Bizim daha önceden karaciğerimiz rahatsız mı değil mi? Bunları bilmek, dozunu ayarlamak, beraberinde başka şeyler alıp almamak. Yani yardımcı faktörler oluyor çünkü bunların yetmezliğe sokabilmesi için.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi hepatitler de biraz önce de söylediniz, kronik karaciğer yetmezliğinin oluşumunda önemli bir risk faktörü. Hepatit deyince e, bir sürü e, hepatit var. Hepatit A'dan E'ye, F'ye kadar e, uzanan bir yelpazede. Hangi hepatitler daha riskli? E, hepatit B açısından taşıyıcılık söz konusu. E, bu tür hastalarda da risk nedir ve herhalde e, belli aralıklarda da doktor kontrolüne gitmek gerekiyor.
Şimdi öncelikle en başta konuştuğumuz şeyi söyleyelim. Hepatit B önlenebilir bir hastalık. Bakın kronik hepatit B ölüme kadar götürüyor. Yani karaciğer nakli hatta ölüme kadar götürüyor. Ama kronik hepatit B'nin yahut hepatit B'nin önlenmesi çok basit. Aşı yapılması.
Hı hı.
Aşı yaparak yaptırarak insanlarımız bu hastalıktan ömür boyu korunabilirler. Böyle bir şey söylemek gerekiyor. Ama hepatitleri şöyle düşünelim. Türkiye'de hepatit B ön planda. Batı'da ve Amerika'da özellikle hepatit C'ler ön planda.
Hı hı.
Türkiye'de de en çok karaciğer yetmezliğine sokan nedenler içerisinde hepatit B, hepatit C, alkol ve metabolik hastalıklar söz konusu.
Hı hı.
Kronik hepatitler şöyle gelişiyor. Her hepatit B geçiren kişi kronik hepatit oluşmuyor. Bunların ancak yüzde on ila on beşinde hastalık kronikleşiyor. Diğer kısmını bizim vücudumuzun savunma sistemi bir şekilde elimine ediyor. Eğer biz aşılıysak zaten kronik hepatit olma şansımız yok.
Hastalık.
Buraya karşı korunmuş oluyoruz. Kronikleşen hastalar içerisinde de yüzde otuz ila kırkı siroza gidiyor.
Hı hı.
Ama bu bir süreç yaklaşık on ila otuz yıl arasında süren bir süreç. Kronik hepatit sonunda son dönem karaciğer yetmezliği ve karaciğer nakline neden oluyor. Diğer bir olumsuz faktör bu hastalarda, yani kronik hepatitli hastalarda karaciğer kanseri görülme riski normal popülasyona göre çok çok daha fazla.
Aslında toplumda da şöyle bir çoğunlukla yaklaşım var. Ben yıllar önce hepatit geçirmiştim. Geçti gitti. Peki kontrol oluyor musun? Yok. Taşıyıcı mısın bilmiyorum. Bir hepatit öyküm var. Yani aslında insanlar maalesef çoğu kişi hepatiti önemsemiyor. Şimdi bir karaciğer maketi getirdiniz.
Evet.
Ee, ben e, biraz bize artık sohbetimizin de sonuna geliyoruz. Canlıdan yapılan nakili anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii.
Ee, nasıl yapılıyor?
Şimdi karaciğer nakli dediğimiz gibi kadavra veya canlıdan yapılıyor. Canlıdan yapılabilmesi için önce şunu vurgulamam gerekiyor. Her canlı vericili organ naklinde bizim için temel konu vericinin güvenliğinin sağlanması. Yani onun hiçbir şekilde daha sonrasında sağlık problemi yaşamasını istemiyoruz biz. Bunun için canlı vericili karaciğer nakli son derece titiz, çok iyi bir mutfak çalışması gerektiren bir e, prosedür, bir işlem. Biz karaciğerin e, şöyle bir özelliği var. Karaciğer kendini yenileyebilen bir organ.
Hı hı.
Vücuttaki tek organ. Yani biz bir parçasını aldığımız zaman bile bir müddet sonra o karaciğer kendisini tamamlıyor. İşte buradaki gördüğünüz gibi karaciğer batın üst tarafında e,
Evet.
Şöyle düşünecek olursak karaciğeri şöyle duruyor vücudumuzda.
Hı hı.
Önden baktığımız zaman biz büyük insanlarda, yani e, belli erişkinlerde karaciğerin sağ lobunu kullanıyoruz.
Hı hı.
Çocuklarda ise daha çok küçük sol kısmını kullanıyoruz. Bu çok özel tekniklerle ameliyatta e, kullanarak yapıyoruz ama önemli olan şey şu: bıraktığımız karaciğer, özellikle vericide kalan karaciğerin çok sağlıklı ve yeterli miktarda olması gerekiyor.
Hı hı.
Çok iyi anatomisini bilmemiz gerekiyor. Her kişiye özel anatomi var çünkü. E, yaptığımız zaman da tak, aldığımız parçanın da takacağımız kişiye yetmesi gerekiyor. Yani bu hastanın karaciğerinin özellikle çok sağlam olması gerekiyor. Diğer vücut sistemlerinde de bizim bu ameliyatımızı komplike hale getiren bir durumun olmaması gerekiyor.
O zaman şöyle, yetmesi gerekiyor dediniz e, alıcıya, hastaya.
Evet.
E, kilonun etkisi var mı bunda?
Mutlaka ileri kilodakilerde özellikle canlı verici kullanamama şansımız var.
Hı hı.
Yani yüz kilonun üzerindeyse, yüz on kiloysa bu kişiye canlı vericili karaciğer nakli yapmak çok zor.
Hı hı.
Normalde bizim karaciğer ağırlığımız vücut ağırlığımızın yaklaşık yüzde ikisi kadar.
Hı hı.
Yani yetmiş kilogramlık bir insanın toplamda bin üç yüz bin dört yüz gram karaciğeri var. Ya bunun yaklaşık herhalde bin gramını alamazsınız. Biz maksimum bir karaciğerin yüzde yetmişini alabiliriz. Sağlıklı bir karaciğerin.
Diğer kişide de yüzde otuzu kalıyor ve karaciğer yenileniyor sonra dediniz.
Yeterli olarak kendisini yenileyebiliyor.
Evet.
Evet.
Ben e, teşekkür edeceğim ama yine bir son sözü size vermek istiyorum. E, özellikle organ bağışının artması için e, ekran başında bizi izleyen kişilere ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
Şimdi organ bağışı gerçekten hayata sihirli bir dokunuş. Bunu biz ne kadar söylersek söyleyelim, e, bizim merkezlerimize gelerek o hastaları görmelerini öneriyorum. Yani organ bağışı yapmak veya yapmamak gibi bir düşüncesi olan kişilerin böyle hastaları öncesinde, nakil öncesinde ve nakil sonrasında görmelerini tavsiye ediyorum. Veya doğru bilgiye ulaşmaları için Sağlık Bakanlığı'nın organ nakli şubelerine müracaat edip doğru bilgileri almalarını öneriyorum.
En azından belki de gerçekleri görünce, ailelerin ve hastaların yaşadıklarını görünce insanlar belki de daha ikna olabilirler. Ben çok teşekkür ederim sağlığım için her şeye katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sevgili izleyiciler, gerçekten organ bağışlayınca bir hayat kurtarıyorsunuz. Aslında bir değil, karaciğerini bir kişi değil mi, böbreği iki kişi kullanabiliyor ve diğer organlarda aslında birden fazla kişinin yaşamını kurtarmak da mümkün.
Evet.
Programımız devam ediyor. Ben iletişim bilgilerimizi hemen anımsatayım. sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç sıfır iki yüz on iki yedi yüz üç otuz iki on iki. Yine birbirinden önemli konularla biz buradayız.